Yepyeni bir P U B G Mobile videosundan hepinize selamlar. Acayip eğlenceli bir videoyla karşınızdayım. Biliyorsunuz ki arkadaşlar bizim bir Discord sunucumuz var. Discord sunucumuza özel canlı yayınlarımızda kolaylıkla, yani bir turnuvada oynayıp win almadan da U C kazanabileceğiniz eğlenceli etkinlikler yapıyoruz. Ve bu etkinliklerden bir de Katil McLaren etkinliğiydi. Peki nedir bu Katil McLaren etkinliği? Yani katil arabanın McLaren versiyonu. Yani hazır McLaren'i çıkartmışken bununla dedim ki ben birilerini ezeyim ki artık o kadar U C'yi verdik, birazcık içim rahatlasın dedim. O sebeple artık bu yarışmanın adını Katil McLaren olarak değiştirdim arkadaşlar. Peki ne yapıyoruz? Herkes school'a atlıyor. Basketbol sahasına doluşuyorlar. Kesinlikle silahlanma yok. Ben McLaren'le basket sahasına dalıyorum ve sona kalan kişi, hayatta kalan kişi bizden U C ödülleri kazanıyor. Sen de eğer bu şekilde saklambaç gibi, katil McLaren gibi ve diğer farklı yaptığımız bir sürü etkinlik gibi bu etkinliklere katılmak istersen aşağıdaki açıklamalardan linke tıklayarak Discord sunucumuza gelebilirsin. Fışt diyerekten videomuza geçelim. İyi eğlenceler. Allah beni bırakın. Lan beni bir salın oğlum. Arkadaşlar herkes school'a atlasın. Lütfen kimse birbirine zarar vermesin. Vallahi arabayı buldum lan. Oğlum bak tekte buldum arabayı, görüyor musun? Arabaya bak. Yürü be. Abi sesim mükemmel ya. Yürüdüğüm yolları baba yorgun falan diye şimdi. Öyle dağdan bayırdan gitmem ha. Bak yoldan çıkmam ben. Baştan söyleyeyim. Aga be. Lan lan. Ama önce yarışmayı yapalım, tamam mı? Bir tur veririm. Herkese bir tur vereceğim.
Terbiyesiz adam.
Geldim gençler. Hala otuz bir kişi olmanın verdiği mutluluk. Ezilmeyin, ezilmeyin, ezilmeyin. Değmesin yağlı boya. Çekil o ba, baba girdi. Arabada kimse yanıma binmesin. Arabaya bineni.
Terbiyesizlik yapma ya.
Oğlum araba çok iyi oldu yalnız ha. Şeylerle, grafitilerle. Videoda dedim ya lan bu grafitileri kim kullanıyor diye. <laughs> Çok iyi oldu. Başlıyorum. Haydi bakalım. <laughs> Oğlum çok iyi. Allah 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 Allah. Yalnız araba biraz uzun ya, sığmıyor ha.
Vallahi rastgele dönüyorum gençler. Kusura bakmayın. <laughs> Araba efsane oldu lan. Abi bak bu McLaren deseni hiç kimsede yok. En ünlü YouTuber'larda bile yok. Araba efsane olmadı mı? Allah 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 Allah. <laughs> Şu an oğlum çok eğlenceli. Dur biraz da böyle döneyim. <laughs> Çok iyi. Allah Allah Allah. Ee, hep öne doğru da gitmeyeceğiz. Biraz da geri geri. Oo, bir... Hey gel buraya gel. Buraya gel. Orada olan çık oradan. Tamam. Sen buradan in. İn buradan. Aferin. U C ödüllü evet. Oh abi. Oh şöyle. Lan vurma vurma. Oğlum canım o kadar az kaldı ki. O bana yumruk atan var ya şu beyazlı. Seni seni mahvedeceğim onu. Arkadaşlar bak yumruk atmayın. Canım çok az. Canım çok az. Yumruk atmayın. Aga be. Aga be. <laughs> Lan kime vurdum? Birine vurdum. Bayılana, bayılana ezmeye devam ediyorum. Oğlum az kişi kalınca da zor oluyor ha. Lan ölmüyorlar lan. Bak haşır tuşur eziyorum hepsini. Ah. Ölün lan. Ölün lan. Oğlum biri bana kazara yumruk falan atsa var ya. Aha. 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 Oho şu an var ya. Lan efsane bir şey buldum. Çok fena döndü. Çıkma oradan. Mavinin dışına çıkmak yok. Çünkü artık çok az kişi kaldı. Mavinin dışına çıkma. Lan oğlum arabayı yaktık. Şöyle döneceğim lan. Aha frenzi de gitti. <laughs> <laughs> Ay ezildi. Vallahi ezildi. Hop. Hop. Sen kimsin? Adın ne? Neyse bak adını öğreneceğim şimdi. Adı Efe. Efe elli beş. Efe elli beşe bu arabayı <laughs> hediye edecektim ama bana cevap vermedi. Okey. Oğlum ne yapıyorsunuz? Bu Aze King kim bu Aze King? Bekle. Ver silah ver. Silah ver silah. Silah ver. Ver silah ver. Elinde silah olan kim var? Elinde silah olan gördüğümde vuracağım. Elinde silah gördüğümü vuracağım. Hadi yallah git buradan. Var mı silahlı başka? Var mı silahlı? Bırak silahını bırak. Silahını bırak silahını. Bırak silahını. Silahını bırak. Bırak hepsini. Bir dahakine bitireceğim. Buradan dışarıya çıkmayın. Yukarıdakiler aşağı insin. Hadi bakalım. Haydi. Çık köşeden çık. Bu arada takım arkadaşınız bayıldıysa tutabilirsiniz ha, sıkıntı yok. Yani fırsat olursa tabii. Çık oradan. Oradan çık. Sargı basmak yok. Sargı basmak yok. Ay lan bu geri geri gelmeyi çok seviyorum. Aga be lan ne güzel eziliyorlar. Dışarı gittin. <laughs> Aha, Jekaba'yı da ezdim. Aynı takımda olanın kazanma ihtimali yok zaten arkadaşlar. Yani Zevok şu an zaten kazanamayacak. Sıkıntı yapmayın. Aga be, aga be. Şu an var ya combo yaptım. Çok fena combo oldular. Lan alan, alan geldi. Artık alan da vuruyor.
Bu arada e, alan içinde, yani burada sargı falan dönen dönebilir arkadaşlar. Sıkıntı yok. Yani sadece buranın dışına çıkıp da dönmek yasak. O gitti gitti gitti, gel. Kazanan sensin dostum. Sen kazandın. Adın ne senin?
Oyun adımı e, vur e, kolay zaten yazarsınız.
Tamam oğlum, ben tanışmak için soruyorum lan, adın ne?
Adım Veli Kerim.
Armağan ediyorum. Gel bin kardeşim. Bin arabaya. Heh.
Teşekkürler hocam.
Devam et. Çık git buradan. Çık git buradan. Bas git. Helal be sana. Ehliyetin var mı senin? Bana ehliyetin var mı? Oho. Bir, bir fotoğraf çekeyim seni. Güzel. Arkadaşlar McLaren'i McLaren'i burada Ali Kerem miydi adın? Ali Kerem'e armağan ediyorum.
Hayır. Veli Kerim. Veli Kerim.
Veli Kerem. Veli Kerem'e armağan ediyorum. Güzel günlerde kullan kardeşim. Şunu bir tutar mısın? <laughs> Aga be, kill sayısına bakmak istemiyorum şu an. Hayır, kill sayısına bakamam. Hayır, bakamam şu anda. Kill rekoru kırdım.